Arkadaşlar devam edelim. Bu pin okuma bölümünü, pin okuma komutları ve oku, değiştir, yaz bölümü var burada. Bunlara yönelik read, modify, write komutları. Yani iki temel gruba ayırmış oluyoruz aslında komutları biz. Pin okuma komutları ve oku, değiştir, yaz komutları. Bunlar tutucu üzerinde işlem yapan komutlar. Bu şekilde iki temel grupta bu komutlar bize ne ifade ediyorlar? Buna bakıyoruz. Pin okuma anlamındaki komutlar, yani pin üzerinde okuma işlemi yapan komutlardan şöyle hemen bir genel bilgi vereyim ben size. Genel bir bunları nasıl sınıflandırabiliriz? Ondan sonra bu bölümü geçelim çünkü yetişirse bir Keil uygulaması yapacağım. Orada bunları daha detaylı ve daha somut size gösterme şansım var. Şöyle arkadaşlar bakın, genel olarak bir karakteristik burada çıkartmaya çalışalım. Yani bunu bir sınıflandırmaya, bir anlamlandırmaya çalışalım. Pin okuma dediğim şeyler, ben genel olarak pini okuma amaçlı kullanıyorum. Yani pine yazmayı değil, pinde var olan bir değeri okumak buradaki amacım. Dolayısıyla okuma işlemi nasıl yapılıyordu? Yani bizim komutlarımız hangi yönde çalışıyordu? Şuradakini şuraya aktarma yönünde değil mi? Bakın burada da dolayısıyla pin okuma komutlarında port bilgisini sağda görüyoruz. Sağdan sola doğru aktarmış oluyorum. Yani pinin değerini bu şekilde okumuş oluyoruz. Yine sadece bakın bu şekilde yazılmak tabi zorunda değil. Mesela jump bit gibi, jump not bit gibi komutlarda da ben porta baktığım, porta göre bir değer alıp bu işletme mekanizmasını bu komutun ürettiğim için yine burada. Yani özetle bu komutların tamamında port üzerinde bir değişiklik söz konusu değil. Porttaki değeri alıp okuma mantığı söz konusu. Diğer komutlarda ise bundan farklı olarak yazım yönünün bu şekilde olduğunu tekrar hatırlarsam bu mantığa yönelik komutların tamamında portlar, yani portun ilgili pini ya da portun kendisi solda. Yani ANL, ORL, XRL ya da move mesela tamamı bu kapsamdadır. Sağdakini alıp sola yazdığım için, yani port üzerinde değişiklik yaptığım için bunlar oku, değiştir, yaz mantığına yönelik komutlar. Jump bit clear'ı da buraya koyduk bakın. Jump not bit ya da jump bit gibi değil bu. Bunun da sebebi bu hem porttan bir okuma yapıyor ama akabinde de yazma işi yapıyor. Portu birliyor çünkü. Dolayısıyla bu anlamda bu da buraya gelmiş bir komut. Yine CPL, inc gibi, dec gibi bunlar da port üzerinde çalışabilen komutlardı. Bunların da tamamının burada olduğunu görüyorum ben. Çünkü tamamı port üzerinde bir değişiklik yapan komutlar. Yine DJNZ portla çalışıyor. Bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz. Evet. Fatih, hangi kısım açısından jump bit komutunun açıklaması yanlış mı yazılmış diye sormuşsun.
Ha, şu sağdaki açıklamayı soruyorsun. Evet, aynen öyle, yanlış yazılmış, doğru diyorsunuz. Teşekkürler. Bunu düzeltelim. Şöyle bir şey yapmaya çalışayım. Arkadaşlar bu mantık herhalde anlaşıldı. Şimdi bunu bir de şununla birleştireyim. Sonra bu bölümü geçeyim ben. Bakın şu az önce anlattığım bölümde işte bu mekanizma aynı zamanda vardı. Yani giriş ve çıkış diye size tarif ettiğim aslında o basitçe şey pinden okuma ve latch'e yazma ya da latch'ten okuma gibi şeylere aslında karşılık geliyor. Buradaki daha doğru kategorik anlamda bunu değerlendirecek olursak bu şekilde söyleyebiliriz. İşte bunun da anlatımı o bölümde var dedim ben size çok detaylı şekilde. Ama özetle bakın, giriş çıkış nedir? Bu yapılar nasıl çalışır? Pull up pull down yapısı nedir? Bütün bunları zaten göreceğiz. Yine şu komutların da uygulamasını göreceğiz. Yani eksik bir şey aslında kalmayacak ama bu detaylı şekilde daha buradaki yapıyı da biraz daha kurallı ve buradaki sayısal dünyayı da tanıyacak şekilde görmek açısından da bu bölüm üzerinde de biraz çalışma yapmakta yarar var. Dolayısıyla diğer o anlatımları da özetle tekrar bir gözden geçirirseniz yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi buradan ben birkaç şey yine anlatayım size. Aslında bunların da hepsinin var bilgisi ama temel şeyleri, çok temel şeyleri tekrar tekrar anlatıyoruz. Yani onlar çünkü önemli. Onlar gözden kaçmasın diye. Ama biraz daha böyle üzerine bazen koyduğumuz şeyleri daha önce varsa o anlatımımız onu size hatırlatmış oluyoruz. Bu 8 oldu değil mi? Ama ilk ders değil, ikinci parçası 8.2. Arkadaşlar bu da var belirttiğim gibi ama ben hızlıca bir size bilgisini vereyim. Hatta sadece pull up bile yeterli olur bizim için. Ama şu anda ben size genel manada bir yine de hatırlatayım. Normal şartlarda bu bizim mikro denetleyicimiz olsun. Daha görünür bir renk açalım. Burada herhangi bir port söz konusu olsun. Herhangi bir portun herhangi bir pini. Ben dış dünyada arkadaşlar buna hem bir sinyalini hem sıfır sinyalini iletmek istiyorum. Yani yapım, mekanizmam ne şekilde olacak? Yani buraya bir sinyalinin de sıfır sinyalinin de gelebilmesi için ve bunun doğru bir elektriksel bağlantıyla, tabii en önemlisi de aslında bu, olabilmesi için bunun ne şekilde bağlanabilmesi lazım? İşte burada arkadaşlar araya bu mantıken elektriksel olarak doğru bir bağlantı sağlayabilmek için bir direnç kullanımı geliyor. Yani işin pratiği buradaki bir direnç kullanımı ve bu dirence bir isim vermenin de esprisi bu. Bakın bu direnç benim bu ucumu Yukarıya çekiyor. Yani buraya mesela VDD dediğimiz zaman bu bizim için lojik yüksek besleme. Buna pull up yapısı, şöyle kısaltma yazayım. Pull up yapısı isim veriyorum. Bakın normalde bir sinyalini ben şu anda buraya aktardım. Değil mi? Peki sıfırı nasıl aktaracağım? Bu yapıda bir buton benim için var. Ve bu benim ground'a götürdüğü zaman bu butona bastığımda bu pindeki şu pinin seviyesini işte hem sıfır sinyalini hem bir sinyalini aktarmış ve bunu doğru bir elektriksel bağlantıyla elde etmiş oluyorum. Yani bu pull-up yapısı özetle arkadaşlar. Pull-up yapısı dediğimiz şey bu. Yani bu portlarda mevcut ama siz yarın öbür gün farklı mikro denetleyici kullanırsınız veya o ilgili pull-up yapısını barındırmayan bir pin kullanmanız durumunda işte bu yapıyı üretmeniz, yani fiziksel olarak bu yapıyı oluşturmanız söz konusu. Yani bunu internette görürsünüz çok basit uygulamalarda veya işte herhangi bir çok yaygın kullanılan piyasadaki ürünleri işte bir şekilde böyle denerken vesaire gerçek dünyada işte bu tarz basit yapılar oluşturmanız gerekir. Bunun bir farklı versiyonunu ne şekilde yapabilirim ben? Bu kez pull down direnci kullanacağım. Yani daha doğrusu bir direnç kullanacağım. Bu kez direncin yeri değişecek mantıken. Bu direnç anladığınız üzere arkadaşlar benim seviyemi aşağıya ya da yukarıya çekiyor. Yani lojik manada bakın zaten fiziksel olarak da o şekilde çizmeye çalışıyorum. Bu yukarıda olan, yani lojik yukarısı genelde biliyorsunuz yukarıdan aşağıya çizilir besleme seviyesi. Örneğin simetrik besleme varsa pozitif ve negatif simetrik besliyorsanız da yine negatif beslemeyi aşağıya çizersiniz. Bu genel bir usuldür. Dolayısıyla burada bu kez bakın ben butona bastığımda bir sinyali gidecek ilgili pine. Normalde benim direncim onu sıfır seviyesine çekiyor ama hiçbir zaman buradaki mantıken bir elektrik akımı akacak. Çünkü burada bir seviye var. İşte o pin üzerinde bir bu şekilde iki tane sinyalin aynı anda oraya binmesini engellemek için konulmuş mantıken bir fiziksel olarak bir gereklilik olarak da bu direnci düşünebilirsiniz. Aksi takdirde bu pinin seviyesi açısından anlamsız bir durum oluşurdu. Bu da pull down. Yapıştırdığımız için herhalde buraya doğrudan geldi. Bunu düzeltelim. Pull down yapısı. Tamam mıdır arkadaşlar? Genel manada basitçe söyleyebileceğim bu. Bu da daha önce çok defalar tekrar ettiğim bir şey ama yine bulunsun. Önemli çünkü basit bir bilgi. Bu önemlidir. Peki. Ne yapalım? Arkadaşlar şimdi şu anda biz özellikle bu bölümle birlikte pinleri biraz daha tanıdık. Biraz daha pin uygulamaları konusunda yaygın biçimde olayları gördük. Yani normal şartlarda önceki bölümlerde de aslında çok çeşitli Uygulamalar aslında yapabilecek nitelikteydik. Yani orada da normalde pinleri biliyorduk zaten normal şartlarda. İşte algoritmalar oluşturabilecek, koşul döngü komutları oluşturabilecek şekilde yine komutlar görmüştük. Ama biraz daha şimdi somut bazı yönlerini gördük pinlerin. Bir de şu ana kadarki artık bilgilerle zamanlayıcılar konusuna tam geçiş yapmak üzereyiz. Yani bütün pinle ilgili gösterebilecek bütün bilgileri aslında biz size sunmuş olduk. O yüzden hem pin uygulamaları açısından hem algoritma oluşturma mantığı açısından neler yapılabilir? Buna en detaylı şekilde uygulamalar anlamında bakabiliriz. Dolayısıyla ben size özellikle çalışma sorularından çalışma soruları 4 ve 5'i tamamını çözmenizi öneriyorum. Tabii öncekileri de aynı şekilde. Tamamını şu anda rahatlıkla çözebilmeniz lazım. Onlara yönelik bilgiler gördük. Ben de isterseniz şimdi bir tane bir örnek çözeyim size bunlara dair. Çalışma sorularına bir bakmıştım dersten önce. Çalışma soruları zannedersem 5'in ilk soruları içerisinde vardı. Şu butona basıldığında şunu yap, bunu yap falan gibi ama işte bunların içerisine başka şeyler de koymak mümkün. Yani ben şimdi çok uzatmamak için birkaç yönünü sadece söyleyeceğim ama siz örneğin DJNZ gibi, işte CCN gibi koşul döngü komutlarını yerleştirebilirsiniz. İşte alt program koyabilirsiniz, yerleştirebilirsiniz. Bu derste de şimdi bunları belli oranda ekleyebiliriz ama önce bir temel buton uygulaması yapmak için hangi komutları kullanmam gerekiyor? Bunlara bir bakalım. Arkasından da bu yönlerine yönelik de ilave bilgi veririz. Arkadaşlar şimdi burada biz porttan bir okuma yapacağız. Yani şöyle bir şekil vardı orada da. Normal şartlarda port, yani fiziksel olarak doğru bir şey değil ama sadece basitleştirmek açısından şöyle çizeyim. Normal şartlarda port 3'ün 8 tane pini var biliyorsunuz. Ben normal şartlarda şöyle butonlar kullanabilirim veya anahtarlar kullanabilirim. Bu port 3'ün low tarafına yönelik sadece. Bu giriş tarafını buraya çizmiş oluyorum. Bir tane de şuraya çizeyim. Burası port 3'ün low'u. Yani alt 4 tane biti. Üst tarafıyla ilgilenmiyoruz. Yani fiziksel olarak onların da buraya bağlı olduğunu düşünebilirsiniz. Çok önemli değil. Ben kodu yazarken şimdi zaten sadece port 3'ün low tarafını okuyacak şekilde yazacağım. Yani böyle bir yazılış, böyle bir fiziksel durum söz konusu değil aslında normal şartlarda. Sadece ben basitleştirmek için anlaşılsın diye yazıyorum. Buradaki yapıları da az öncekiler gibi genişletebilirsiniz. Siz pull up, pull down yapılarına yönelik uyarlayabilirsiniz. Ben sadece şu anda basit size yaklaşımını göstermek için yazıyorum. Şekiller karmaşıklaşmasın, zaman kaybetmeyelim diye devam ettirmiyorum. Normal şartlarda şu anda pull up yapısının ben burada geçerli olduğunu söyleyeyim. Yani tamamını çizmiyorum şeklin. Normal şartlarda siz burada pull up yapısı olduğunu düşünün. Yani her bir pin normal şartlarda logic high'a gidiyor. Her bir buradaki butona ya da anahtara bastığımda da sıfıra çekmiş oluyor. Mantığım bu. Yani normalde özetle buradaki Pinlerde ne var? Benim bir sinyali var. Yani basmam durumu benim neye karşılık geliyor? Sıfıra karşılık geliyor özetle. Bunu bilmek yalnız bakın çok önemli. Burayı özellikle size hatırlatıyorum. Yani her ne kadar şu anda ben pull-up yapısını çizmemiş, detaylı göstermemiş olsam da siz bunun var olduğunu bilin. Yani iç yapıda da var bu. Şunları direkt ground'a da bu anlamda aslında bağlayabilirim. Ya da siz kendiniz de çizmişsiniz gibi de düşünebilirsiniz. Yani iki türlü de yorumlamak mümkün. Şimdi bu yapıyı bu şekilde düşünün. Bunun dışında da mesela zannedersem orada bir porta aktarılıyordu. Port 3 müydü? Bir de tabii burada iki tane ben buton kullanacağım. Bu normalde porttaki değeri okumak için aslında gösterim arkadaşlar. Yani bu anahtarlar, yani benim butonlarım sadece şu anda burada 1 0 sinyalini porta yazdığımı göstermek için konulmuş şeyler. Bir de normalde ben buradan bir başka portun pininden de bu butonlar aracılığıyla okuma yapıyorum. Normal şartlarda bunları da örneğin port 2.0 ve port 2.1'e koyalım. Yine bunlar için de pull-up yapısının geçerli olduğunu düşünün. Ve son olarak bir de bir porta da ben bu yazdığım değeri, daha doğrusu ürettiğim değeri yazacağım. Yani bunu da bir bus olarak düşünün. Bu port 0 üzerinden de bir çıkış üreteceğiz. Ürettiğimiz değeri ya da port 0 üzerinden, örneğin burada da ledler düşünün. LED'ler bağlı mantıken. Burada bu şekilde bu LED'ler vasıtasıyla buradaki değeri ürettiğimi ve gözlediğimi düşünün mantıken. Evet. Şimdi arkadaşlar bu da buraya bağlı. Port 0'a bağlı bu. Şimdi çok da çizmek istemiyorum. Yer kalmayacak kodu yazmaya. Şöyle küçülteyim bunları. Evet. Arkadaşlar bir soru metni yazayım basitçe. Komutları da aşağıya sığdıralım. Ne yapıyoruz burada? Port 3'ten bir okuma yapıyoruz. Port 3'ün butonlara yalnız basacağız. Buna BT1 diyelim. Buna da BT2 diyelim. Çok portun ne olduğu ile ilgili bilgi vermeye gerek yok. Direkt yazabilirim. BT1 butonuna basıldığında port 3'ün düşük 4 bitini, yani low nibble'ını 4 bitinin 2 katını alan, şu aşağıda bunu kopyalayayım aşağıya aynen. Farklarını sadece görün. Değiştireyim oraları. BT2 Butonuna basıldığında port 3'ün düşük 4 bitinin 3 katını alan ve sonucu port 0'a yazan program parçasını yazınız. Buna A diyelim isterseniz. B de şöyle bir şey olsun. B, A şıkkında belirtilen çözümü çarpma işlemleri için alt program ile sağlayınız. Evet. Epey bir yazmış olduk arkadaşlar. Herhalde komutları buraya sığdırmak biraz güç olacak. İsterseniz ikisinin de ben çözümünü diğer sayfaya yazayım. Bu soru olarak burada kalsın. Oraya geçelim. Şimdi arkadaşlar buton 1'e basıldığında ne yapıyoruz? Port 3'ün düşük 4 bitinin 2 katını alan, buton 2'ye basıldığında da port 3'ün düşük 4 bitinin 3 katını alan işi yapacağız. Şimdi bir kere bir şey seçmem lazım. A şıkkının çözümü bu. Başladım programa. Ya jump not bitle ya da jump bitle bu işi yapacağım ben. Sonuçta yani bir yerde bir jump bit okuma işi olacak. Yani buton 2 şu anda nereye bağlıydı? Port 2'nin sıfırına bağlıydı, değil mi? Bu bir şekilde burada bir yerde olacak. Bunun öncesinde ne yapacağım ben? Normal şartlarda arkadaşlar önce o porttaki değeri benim okumam lazım. Yani port üzerinde de işlem yapabileceğiniz seçenekler var ama biraz sonra şimdi göreceksiniz mantıken zaten burada çarpma işlemi diyor vesaire. Ben A saklayıcısını her durumda kullanacağım. O yüzden A içerisinden bu işi yapmak, size göstermek daha uygun. Dolayısıyla bazı komutlar portta da çalışabilir vesaire ama bu benim size önerdiğim bir temel yöntem. Siz kendiniz içerisinde isterseniz bazı şeyleri değiştirebilirsiniz, azaltabilirsiniz ama belirttiğim gibi burada çarpma işlemi gerekeceği için zaten her durumda A'ya sonucu aktarmak gerekir. Bir ANL işi var burada. Niye var? Çünkü ne dedi az önce? Port 3'ün high nibble'ını benim atmam lazım. Low nibble ile işlem yapacağım. Bunun da yöntemi nedir arkadaşlar? Maskeleme, değil mi? Bakın bunu yaptığınızda quizde vardı buna benzer bir soru. Değer değiştirmeye yönelik neler yapılabilir? İşte bu da onlardan birisi. ANL komutuyla ben bu işi yapabilirim.
Şu anda bu komut sonunda ne oldu? Buradaki A'nın içerisindeki üst 4 bitte her ne olursa olsun o 0 oldu. Ama şu 4 bite, alt 4 bite dokunmadık. Bakıyorum şu anda port 2.0'a basılmış mı? Arkadaşlar cevap evetse nedir bunun jump bit 1 mi diye soruyor. Yani önce ben size basitten sorayım ya da. Jump bit port 2.0. Bu komut neye bakıyor? 1 mi diye bakıyor. Değil mi? Yani port 2.0 1 mi diye bakıyor. 1 ise ne yapacak? 1 ise bu ilgili etikete dallanma işini yapacak. Mesela buraya ne yapalım? Şimdi bu basılmamış olduğu anlamına gelecek. Dolayısıyla şöyle B2 diye bir şey diyelim buraya. B2'ye gitsin. Arkadaşlar ne yapıyor? Jump bit port 2.0 B2. Yani butona basılmadıysa 1 olması o anlama gelir. Çünkü pull up yapısı var. Bakın altını çizerek tekrar ediyorum. Eğer butona basılmadıysa buton 1 eğer bize bilgisini gösteriyorsa koşulumuzun doğru olduğu anlamına gelir. Aşağı satıra gidilmeyeceği anlamına gelir. Yani B2'ye gider. Tamam. Jump not bit'le de yazabilirdiniz. Tam tersi olurdu arkadaşlar. Buraya geliyorum. Biraz da süreye bakıyorum ara sıra. Hızlı anlatmaya çalışıyorum. Bazı yerleri kendiniz tekrar edersiniz. Ben isterseniz devam edeyim. Şimdi bu normalde butona basılmadığı zaman buraya geleceğim. Dolayısıyla basıldığı zaman da yapmam gereken şeyleri aşağıya yazacağım. Bir kere ne yapacağım şimdi? Ben burada bir az önce ne dedi? Bana çarpma işi yap dedi. Sonuç A'da zaten. Onu düşünmeme gerek yok. B'ye ne yapmam lazım benim? 2 desimal değerini yazmam lazım. Sonra ikisi de var bakın. Şu anda hazır. A'da çünkü bu. AB, mul AB ikisi de bana şu anda değer verildi. Değerin de 8 biti geçmediğini varsayalım şu anda mantıken. Doğrudan A'dan okuduğum değeri port 0'daki A'daki değeri port 0'a yazabilirim. Port 0'dı değil mi? Port 0'a yaz diyorduk. Evet, port 0'a yazdık bakın. Bütün bunlar yani sağda diğerini yazmaya çalışacağım da o yüzden isterseniz arkadaşlar şöyle çok kısa yazayım. Butona basıldığında diyorum. Tamam. Yani şöyle bir aşağıya kaydırayım bunu. Şu move'a gelebilmişsek butona basılmış demektir. Peki. Diğerinde de mantıken aynı şeyler söz konusu olacak. Öbüründe de port 2.1'e bakıyorum ben. Port 2.1'e basılmış mı, basılmamış mı diye bakıyorum. Evet, burada değer değişecek.
Burada 3 ile çarpma işlemi yapacağım. Çarpacağım ve A'daki değeri yine port 0'a yazacağım. Şunu biraz aşağı alayım. Bazı düzenlemeler olacak arada. Arkadaşlar süreye bakıyorum da bu bölüm yeterli olmayacak bunu çözmemiz açısından. Ben bir Keil uygulaması düşünüyordum ama bunların Keil uygulaması detaylı şekilde var. Ben bunlar üzerinde konuşurum. Bunlar üzerinde anlatırım. İlave bilgiler veririm size isterseniz. Bunlar üzerinde değişiklikler yapabiliriz. Dolayısıyla isterseniz bir ara verelim. Buralara eklemeler yapabiliriz. Zaten diğer şekilde yazma işi var. Alt programla da yazacağız dedik. Dolayısıyla buna da zaten süreye ihtiyacımız var. O yüzden isterseniz bir ara yapalım. Aradan sonra ben size bunu da daha detaylı, daha sağlıklı anlatayım. Diğer alternatif neler ekleyebiliriz, neler koyabiliriz? Bunlar konusunda da size bilgi vermeye çalışayım. Keil'la ilgili de yine hatırlatırım. Tekrar hatırlatıyorum şu anda. Buna yönelik, buton uygulamalarına yönelik detaylı şekilde çözümler Keil içerisinde de yine Keil uygulamaları videoları içerisinde de mevcut. Dolayısıyla onları da mutlaka bu kısmı yani böyle elle yazarak gösterdikten sonra ona yönelik de siz bakın. Zaman olursa ben yine Keil uygulaması yaptığım bir ders esnasında da onu size göstermeye çalışırım. Arkadaşlar sorular varsa yazın. Onları da ben değerlendireyim. Gerek dersle ilgili gerek ilave noktalarla ilgili. O şekilde bir 3. bölümde bunlara yönelik bir tamamlama yaparız. 5 dakika sonra görüşmek üzere.